Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Instam Organic Pro'da çekilen listedekilerin isteğini iptal etme, yani daha önceden istek gönderdiğiniz kişiler sizin isteğinizi kabul etmediyse bunlar zamanla birikebiliyor. Bu istekleri nasıl iptal edebileceğinizi anlatacağım. Programı açtıktan sonra ayarlar kısmına giriyoruz. Çekilen listedekileri takip et, pardon, çekilen listedekilerin isteğini iptal et seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonrasında kullanıcıları çek butonuna bastığımızda sayfa otomatik olarak daha önceki e, istek attığımız kullanıcıların listesini buraya yansıtacaktır. İşlem bittikten sonra tek tek bütün kullanıcıların sayfasına gidip isteği geri çekecektir. Burada duraksama süremiz altmış ile doksan idealdir. Yine dediğim gibi e, çok hızlı olmamak şartıyla istekleri geri çekebilirsiniz. Çok hızlı şekilde geri çektiğinizde bunda da takipten çıkarma olarak algıladığı için Instagram spam düşebilirsiniz. Günde iki yüz ile dört yüz arasında istek geri iptal edebilirsiniz. Programı e, o şekilde bir matematik kurarak ayarlayabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.